Efendim.
Ne yapıyorsun yavru?
Oturuyorum kocişkom, seni sormalı.
Ne olsun yavru, işte seni düşünüyorum. Öyle aklımdasın, hiç çıkmıyorsun.
Ha. Ha, anladım.
Diyorum ki bu akşam sana geleyim.
Peki o zaman akşam görüşürüz.
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh.
Aman tanrım, evimi bok götürüyor. <laughs> Derhal evimi temizlemem lazım çünkü misafir gelecek.
Ölmek yetmez senin uğruna.
Çok hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Tüh, ne yaparız şimdi? Gideyim de bari hızlı bir şekilde ağda yapayım kendime, cırt cırt. Kaşımı bıyığımı alayım şöyle şöyle. Bugün sizinle birlikte akşamki misafirle evimizi temizleyeceğiz aşkolar, çünkü biliyorsunuz.
Evini temizleyen misafir bekliyordur.
<laughs> Aman tanrım, ağda bezim yok. Ne yapabilirim acaba? Keşke bana evren bir sinyal verse de ağda bezi yerine bir şey... Aa, inanamıyorum, mutfak bezi buldum. Keşke başka bir şey isteseymişim. Ne kadar zekice, görüyor musunuz? Ay inanamıyorum. Keşke başka bir şey isteseydim. Aa, inanamıyorum. Ağdayı neyle süreceğim ya? Tüh, görüyor musun? Aa, keşke başka bir şey isteseydim. <laughs> Bunu nasıl süreceğiz bu kadar? Çok şey. Ano.
Ana! Ana! Ana!
Hiç zannetmiyorum bunu yapabileceğimi. İnanamıyorum. Asla olmaz. Mümkün değil. Bunu ısıtmadım. Bunu ısıtmadım ben ama olsun. Aa, şöyle süreriz. Uuu, bu beni öldürür ki. Şekil A'da görüldüğü gibi mutfak bezini alıyorsunuz abla. Evinizin temizlemek istediğiniz yerine koyuyorsunuz mutfak bezini. Ya hak.
Benim canım arkadaşım. İçinde hiç fesatlık yoktu. <laughs> Yalancı. Hep iyilik düşünürdü, hep iyilik düşünürdü. Ha siktir.
Her şeyi illaki yoluna yordamına göre yapmak zorunda değilsiniz abla. Ağdam sıcak olsa daha güzel olacaktır. Ağdamı ısıtmak için ağda ısıtıcımı getiriyorum.
Isınmış ağdamı evimin ilgili yerine tekrar... Aa, daha güzel oldu böyle. Böyle daha bir hızlı oldu. Bak. Direkt böyle şey oldu abla. Mutfak bezi yapıştı. Aa, bakar mısınız? Gıcır gıcır oldu. Evet. Deterjan, temizlik malzemesi. Şimdi evimin temizlemem gereken diğer kısmını süreceğim. Tereyağı sürer gibi. Ha. Biraz daha ısıtaymışım iyiymiş ama. Canımdan can gidiyor seni görünce. Ruhuma bir haller oluyor işte. Aa, böyle sürünce daha güzel oluyor. Kahroluyorum, anlasana, kahroluyorum. <laughs> Ömrüm bitiyor seni görmeyince. Ne kadar zor ah, anlıyor musun? Bir de bunun şeyi var. <laughs> Şimdi tabii ki de oraları gösteremiyorum ama. Tekrar aldık ağdamızı. Oo. Kız bunu şekerden yapmışlar ha. Çam sakızı diye bizi yiyorlar. <laughs> Kahroluyorum seninle, mahvoluyorum tenine. Ah bu acının olsa bir tarifi, verirdim, verirdim yeminle. Birazcık daha sürmek istiyorum.
Ah, alamıyorum. <laughs> Aldım. Kız fare yapışkanıyla yapsaydım daha mantıklıydı, yemin ederim şu hale bak. Hele. Böyle sürüyorum abla, tamam mı? Gelişi güzel sürüyoruz biliyorsunuz. Misafirlerimizi ayağımız titriyor sinirden. Misafirlerimizi daha böyle güzel bir ortamda ağırlamak için küçük bir bedel. Bedo. <laughs> Küçük bir bedo diye. Ay hiç de istemiyorum şu an bunu yapmayı. Videoyu kapatsam mı ki acaba? <laughs> Neyse abla bakın şimdi burayı mesela çekiyorum. Oh! Kız hep gittik ya, Allah belanı vermesin Neco. Hey. Aa, neyse. Neyse. <laughs> Ses tonundaki değişime bak. Ha. Allah belanızı versin. Başlayacağım senin de ağzına, misafirinin de ağzına ya. Ay bismillahirrahmanirrahim. Neyse abla hızlı bir şekilde öteki koluma geçiyorum. Çünkü yeto. Yeto gerçekten. Aa, çok sündün ama. Beni kahır ettin ama şu an. Kahır ettin beni ama şu an. Oo. <laughs> O. Ay nasıl tansiyonum düştü şu an, bayıl. Niye görünmüyor? Abla ben gidiyorum. Bunu kendi başıma halledeceğim. Oğlum yapmayın böyle şakalar ya. Deli misiniz siz? Alacaksan al sen de kardeşim. Neyse birazcık Kanada aşkolar. Ben şimdi kamerayı bir kapatayım, sen gör. Senin ağzını sıçtım. Çağırmayın beni kardeşim. Çağırmayın.